Taksim'de oyuncu Ayten Soysök aracının direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yayaların arasına daldı. Dehşet anları kameralara yansırken yolda yürüyen çiftten biri ve son anda aracın üstüne zıplayan bir adam yaralandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncu Ayten Soykök dün saat on iki sıralarında Beyoğlu Taksim Kuloğlu mahallesinde otomobille seyir halindeyken direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan araç cadde üzerindeki kaldırımı aşarak yolda yürüyenlerin arasına daldı. Araç kafeteryaya çarparak durabilirken kaza sonucu nişanlısıyla yolda yürüyen diyetisyen Yaren Kuzgun bacağından ve elinden, aracın önündeki bir adam ise vücudunun çeşitli yerlerinden hafif şekilde yaralandı. Olay yerinde yaralananlar acil sağlık önlemi gerekçesiyle hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri olayla ilgili çalışma başlattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.